Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün Türk Edebiyatı'nda ilklerde Kurtuluş Savaşı'nı işleyen yazarlar ve romanlarına bakacağız arkadaşlar. Bu da keza önemli bir konudur. Lütfen dikkatli dinleyelim. Ahmet Hamdi Tanpınar, Sahnenin Dışındakiler. Aka Gündüz, Dikmen Yıldızı. Atilla İlhan, Kurtlar Sofrası, Sırtlan Payı. Halide Edip Adıvar, Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye. Hasan İzzettin Dinamo, Kutsal İsyan. İlhan Tarus, Vatan Tutkusu, Hükümet Meydanı, Var Olmak. İlhan Selçuk, Yüzbaşı Selahattin'in Romanı. Kemal Tahir, Yorgun Savaşçı, Esir Şehrin İnsanları, Esir Şehrin Mahpusu. Mehmet Rauf, Halas. Mithat Cemal, Kuntay, 3 İstanbul. Peyami Safa, Sözde Kızlar, Biz İnsanlar. Samim Kocagöz, Kalpaklılar, Dolu Dizgin. Talip Apaydın, Toz Duman İçinde Vatan Dediler, Köylüler. Tarık Buğra, Küçük Ağa, Küçük Ağa Ankara'da. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Yaban, Ankara, Sodom ve Gomorre. Arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nı işleyen yazarlar ve romanları bu şekilde. Bunları lütfen unutmayalım. Sınavlarda çıkarsa ve yaparsanız da lütfen Hızlı Ders Öğren'e bir teşekkürü çok <laughs> görmeyelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olun. Görüşmek üzere. Herkese iyi dersler.